Arkadaşlar. Uzun zaman oldu görüşmeyeli. Bakın Melisa ile biz neler bulduk böyle. Ya üç tane dört tane. Hayır, saçını ısırdı. Ne yapıyorsun? Merhaba de arkadaşlarına.
Merhaba. Orada köpek var Mira.
Evet, orada Mira da var. Gelin. Gelin bakın orada da var arkadaşlar.
Hadi kucağıma alayım mı?
Şöyle üç tane. Hayır sakın. Hayır. Hayır anneciğim yapma ne olursun. Hayır. Hayır aşkım.
Az önce evin evin gitti annenin üstüne.
Evet, onlar gittiler. Anneciğim yapma, ısladı seni. İnanamıyorum sana. Ayaz ne yapıyor bu abla?
Anne ama buna tatlı köpek.
Melisa ne yapıyor? Çok seviyor musun köpekleri ha? Yapma anneciğim, hayır. Ya hep saçını falan yaladı, yapma. Aa, ne yapıyorsun ya?
Tamam. Oradaki de sarı da Mira.
Evet, orada bir tane sarı var, o da Mira. Mira'ya bakmıyoruz şimdi. Bir tane daha geliyor burada. Gel hadi gel. Gel hadi gel.
Bilmiyorum.
Çok anneciğim yerlere oturdun hep. Aa, üstüne atladı Melisa'nın. <laughs> Keyfi çok yerinde. Bak anneciğim karnı da doymuş. Bak bak kuyruğunu nasıl sallıyor. Ya. Hayır, yerlere oturma ama. <laughs> Gidiyorlar. Gitsinler artık. Ya çok tatlıymış ama çok tatlı bu. Dört taneler. Aa Melisa bu ne?
Biz buna ismini koyduk.
Aa, ne bunun adı?
Bunun ismi Melek.
Melek mi? Ama çok tatlı.
Şunun ismi de Kakao.
Hı. Kakao. Ay Ayaz korktu. <laughs> Aşkım yok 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 anneciğim. O bebek bebek annem korkma. Arkadaşlar Ayaz çok korktu. Korkma anneciğim, o bebek. Görüşürüz yap arkadaşlarına.
Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar. <laughs> Niye korktun sen? Korkma anneciğim.
Anne!
O bebek.
Bir şey söylüyorum. Geçen gün burada araba vardı.
Evet.
Köpeğe araba çarpmış ve araba sakatlanmış.
Evet. Evet, bacağı yaralanmıştı. Ay korkma anneciğim. <laughs> Ayaz çok korktu. Her yeni köpek sardı. <laughs> İlk defa bu kadar yakın Ayaz. Görüşürüz arkadaşlar. Melisa hayır ama. Ya nasıl kucağına alırsın böyle? Ya inanamıyorum sana.